Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un genel bir değerlendirmesini yapalım. Önümüzdeki haftaya nasıl başlar? Önümüzdeki senaryolar nelerdir diye. Orta vade beklentilerimiz neler? Kısa vade neler görüyor? Yurt dışı piyasalarda neler var? Direnç noktaları nereler? Bir piyasaların genel bir değerlendirmesini kısaca yapalım. Önümüzdeki haftaya bir başlangıç mahiyetinde pazar akşamı analizi olsun arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Trend açısından bakıldığında Borsa İstanbul'un direnç noktasını yatay direnç mahiyetinde tam direnç noktasına geldiğini, tarihi zirve noktasında kapattığını, ancak bu dirençlerin geçilmeyecek bir dirençleri olmadığını, şu bölgenin özellikle şu bölge arkadaşlar şuradaki uzun zamanlık yatay takılmasından sonra bir bu kadar daha H anlamında, yani bu kadarki yüksekliğe kadar daha yükselmesinin potansiyeli olduğunu ve bu anlamda da bin beş yüz altmış altı noktasının hedef olduğunu, düzeltiyorum, bin altı yüz altmış altı noktasının hedef olduğunu e, düşünüyorum arkadaşlar. Onu e, belirteyim. Şimdi burada neyle karşılaşırız? Nasıl bir senaryo ile karşılaşırız? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kere şuradaki zirve noktası ile buradaki zirve noktası aynı koşullarda değil olmadığımızdan dolayı eşit değil arkadaşlar. Geçen sene Aralık ayı ve Ocak ayında gördüğümüz zirveler, üçlü tepeler, dikkat ettiyseniz sonra e, dip bölgeleri sınaması ve neredeyse üzerinden bir yıl geçti arkadaşlar. yüzde yirmi enflasyon olduğunu düşündüğünüzde bu bölgenin yüzde yirmi üzerine koyulduğunda bakın bin altı yüzden yaklaşık üç bin puan yapar. bin sekiz yüz hatta daha da üstü bin sekiz yüz ellilere işaret eder. Yani yüzde yirmi enflasyonu koyduğunuzda arkadaşlar şuradaki rakamın ulaşacağı yer bin sekiz yüz elli noktasıdır. Bunu böylece düşünebiliriz. bin sekiz yüz elli hatta bin dokuz yüz rakamları düşünebiliriz ki aşırı alımları da göz önünde bulunduracak olursanız önümüzdeki senenin de bir potansiyel, yani altı aylık süre içerisinde onları da düşünecek olursanız şuradaki zirvenin bir benzerini yapmış olsa bile piyasalar e, potansiyel olarak gideceğimiz yer iki binli seviyenin üzerinde olur. Bir kere şunun eşdeğerini yakalayabilmek için e, söyleyeceğim şey bu. Birincisi bu. İkincisi, dolar bazında benim analizimin ne olduğunu biliyorsunuz. Orta vadede ben dolar bazlı yatay bantlar bekliyorum. Enflasyonun düşmesini ve faizlerin de yavaş yavaş geri çekilmesini bekliyorum. Bu da diğer bir analiz mahiyetinde söyleyeceğim şey. Biraz daha kısa vade konuşacak olursak ne görülür? Şimdi burada bir çanak tamamlama söz konusu. E, bu çanaktan sonra bir kulp yapabiliriz. Yani az da olsa bir geri çekilme. Fakat ondan sonra şunlar şunlar e, kadar tekrar yukarı hamleler gelecektir diye ben yorumluyorum. Bazı tahtalarda sürekli çıkan hareketler oldu. Yani on üç gündür, on dört gündür, iki haftadır her gün yeşil olan, yaklaşık üç hafta, yani üç haftadır her gün yeşil olan tahtaları görüyoruz. Her gün hiç kırmızı olmayan tahtalar var. on üç gündür sürekli yeşil. Yani bu tip tahtalarda tabii ki özellikle ana tahta bunlar. Bu tip tahtalarda tabii ki bir düzeltme gelecektir. Bunlar düzeltme geldiği zaman endekste de ufak kırmızılar görülür. Yurt dışında da bu tip e, ufak realizasyonlar e, görülmesi muhtemel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama bu Trend değişimi anlamına gelmez. Çünkü uzun çıkışlarda, bakın böyle çıkışlarda arkadaşlar geri gelse bile tekrar yukarı atar. Geri gelse bile tekrar yukarı atar. Ara ara kırmızılar görülse bile tekrar yukarı doğru yönelir. Ben e, özellikle genel anlamda analiz mahiyetinde söyleyeyim. Böyle bir kısa, yani üç ayla sınırlandırılmış bir çıkış beklemiyorum. Daha uzun vade çıkışlar bekliyorum. E, onu belirtmek istiyorum. Daha uzun vade çıkışlar bekliyorum. Daha büyük trendler bekliyorum arkadaşlar. Daha büyük trendler bekliyorum ve e, çıkış mahiyetinde böyle üç ayla da sınırlandırılmış bir e, yapı e, düşünmüyorum. Onu belirtmek istiyorum. Tabii hızlı çıkış belli sindirmeleri beraberinde getirebilir. Bu da ayrı mesele. Yani bir çıkıştan sonra ara ara düzeltmeler gelir. Burada bir oyalanma, yeniden güç toplama, ortalamalarla temas etme ve ondan sonra tekrar diğer bir dalgaya doğru yönelme ile karşılaşabiliriz. Şimdi dayanaklarımızı söyleyeceğim. Tekrar burayı söyleyeceğim. Sonra tekrar döneceğim arkadaşlar. Yani burası direnç olarak çalışsa bile geri dönüşte alım fırsatı olarak değerlendirip ve bu bölgenin de, de bir kulp yapma ihtimalini göz önünde bulundurmak gereklidir. Onu belirteyim. Burada daha önce bin dört yüz doksan bölgesini ben hedef olarak geçen hafta analiz ettiğimde söylemiştim. bin dört yüz doksan bölgesinin görülme ihtimalinin olduğunu oraya pin attık. Şimdi ne olabilir derseniz normalde şurada bir gap'imiz var. Geri çekilmelerde, geri çekilme senaryolarında bin beş yüz yirmiye kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bakın tam şu trendin olduğu yer. Hatta biraz da altına, altına tekrar sarkabilir ama bu sarkışlar yani şu onay mahiyeti taşıyacaktır. Çanak ve kulp oluşturup bundan sonra yukarı doğru yönelecektir. İlla böyle olacak, bu formasyonu gerçekleştirecek diye bir şey söz konusu değil. Direnç noktası burası, hedef noktası burası. Kısa vadede olabilecek negatif senaryoda benim karşıma ne çıkar diye ben analiz ettiğimde böyle bir yapıyı e, düşünürüm. Ondan sonra ise tekrar yukarı beklerim diye yorumluyorum arkadaşlar. Yurt dışı piyasalar ise tarihi zirve noktalarına geldiğini gördük. Ama bu zirve bence yurt dışı piyasalarda da tam hedef gerçekleşmedi. otuz altı bin beş yüzü ben hedef olarak görüyorum arkadaşlar. S and P'de ise beklentim üç bin yedi yüz, sonra üç bin altı yüz bir geri çekilme söz konusu olabilir. Böyle bir şuna benzer bir realizasyon. Sonraki süreçte ise tekrar yeni zirve yapacak şekilde üç bin sekiz yüz ana hedef, basamak modelinin e, ulaşacağı son hedef. Ondan sonra daha derin şuna benzer bir realizasyon gelme ihtimali yüksek diye bakıyorum arkadaşlar. Genel değerlendirmem bu şekilde. Yani böyle pat diye hemen aniden kırılım beklemiyorum. Tam tersi ara gelen realizasyonların hala yine dört bin altı yüz bölgesinde alım fırsatı olarak değerlendirilip dört bin sekiz yüz noktasının zirve bölgesi olarak çalışma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Böylece aşırı alımlar, negatif uyumsuzluklar karşımıza çıkacaktır. S and P'de de bakın o kadar uzun zamandır bir çıkış var. Tam direnç noktasına geldiğimizi görüyorsunuz. Şuradaki düzeltmenin benzerini kısa bir süre yapıp ondan sonra şöyle bir derin düzeltme, sonra tekrar yukarı büyük bir kriz hala ben beklemiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ara dalgalanmalarla yükseliş potansiyelinin devamını bekliyorum. Bazen negatif senaryolarda olabilecek negatif senaryo şöyle genişleyen üçgen mahiyetinde daha önce yaptı bunu. Bunu yapabilir ama bu biraz aşırı olur arkadaşlar. Onu Şu bölge kırıldığı zaman konuşuruz. Henüz o negatif senaryoları ben o anlamda çalıştırmıyorum. Şimdi şu bölge kırıldığı zaman buralara kadar gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorduk biliyorsunuz. Ama orasını kırmayınca alım yönlü ve yukarı tepkinin gelmesi makul. Şimdi de tekrar söylüyorum. üç bin yedi yüzü gördük. üç bin altı yüz hareketinin gelme ihtimali, düzeltiyorum. dört bin yedi yüzü gördük. Eski rakamlar hep e, dilime geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. dört bin yedi yüzü gördük. dört bin altı yüze doğru bir geri çekilme. Sonra tekrar güç toplayıp dört bin sekiz yüzü deneme. O dört bin sekiz yüzde ise yorulma ve bir realizasyon e, diye genel olarak beklentimi e, bu şekilde oluşturdum. Stratejimi bunun üzerine kurguladım. Özellikle vadeli piyasalarda, forex piyasalarında işlem yapan arkadaşlar için dikkat edeceği noktalar mahiyetinde. Burada da Nasdaq'ta arkadaşlar tarihi zirve noktası görüldü. Aşırı alım bölgesi şurası olarak karşımıza çıkıyor. Oraya atamadı. Hafif üstüne attı ama sonra tekrar geri çekildi. Dolayısıyla burası Nasdaq içinde bir direnç, süper trende doğru bir geri çekilme görülebilir. Sonra tekrar on altı bin beş yüze doğru bir atak yapma ihtimali var. Sonrasını tabii orta vadede konuşuruz arkadaşlar. Ben önümüzdeki dönemde yurt dışı piyasaların bakın yüzde iki yüz üç yüz prim yapmış olsalar bile ara düzeltmelerden sonra tekrar yeni zirveler yapacağını düşünüyorum. Bizim piyasalarda aynı şekilde tarihi zirve noktalarına gideceklerini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Ara düzeltme, geri çekilmeler, derin düzeltmeler tamamı alım fırsatı olarak değerlendirmeli. Orta uzun vade kriz olmasından ziyade işte düzelen ekonomilerin etkisiyle, pandeminin sonlandırılmasının etkisiyle diyelim, sonlanması ve mücadeledeki başarının etkisiyle piyasaların canlanması ve büyüme bence piyasaları daha da tetikleyecektir. Gerisini ben bakmıyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Piyasalar daha yukarı gideceklerdir diye bakıyorum. Şu anda D A X'ta tabii şu yapı bir yorgunluk işareti. Şurası da onay. Burada ara düzeltme gelebilir arkadaşlar. D A X'ın grafiği pek iç açı değil. Onu söyleyeyim. Yataya sardı. Onu söylemekte fayda var. Ama daha sonraki süreçte D A X'ta bence tarihi zirve noktalarına gelecektir. Yani ben D A X'ta da çok negatif bir şey beklemiyorum. Şu anki görüntü en azından öyle. Bitcoin'de bir toparlama var. Saatliklerde daha önce bakın şurada bir kama şeklinde bir düşüş vardı ve bu al yapısı arkadaşlar. Dolayısıyla altmış beşe kadar bu hareketi götürebilir. altmış beş ise bir realizasyon noktası olarak karşımıza çıkar diye değerlendiriyorum. Ben Bitcoin'de şu an için e, olumlu senaryoyu çalıştırıyorum. Pozitif bir görüntü var Bitcoin'de. Genel durum bakın Bitcoin'de genel yapı e, pozitif görünüyor arkadaşlar. Şu zikzaklı yapı altmış beş altmış altı, hatta bu bölgeyi geçip altmış sekize kadar gidebilir. Sonra ise realizasyonun devamını bekliyorum. Şu yapı al yapısı şeklindeydi. O yüzden aşağı gelme ihtimali sınırlıydı. Ama yine de bakın ayrıca da şurada bir tobo var. Bu tobonun hedefi de aşağı yukarı burası altmış altı altmış sekiz bölgesi olarak çalışır. Bura, tekrar dediğim gibi buraya kadar gidebilir. Şöyle bir çanak yapabilir. Fakat ondan sonra bir realizasyonla karşılaşır. Aşağıdan elli bölgesinden gelen hareketi bence güçlendirmedi. Dolayısıyla şu bölge bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Ben kabaca çizeyim şöyle. Risk olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu hızlı çıkışın bir sindirmesi sağlıklı olabilir diye, sağlıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buradan Döviz piyasalarına şöyle bir bakayım. Dolar T L en çok sorulan, merak edilenlerden bir tanesi. Cuma günü hafif işte bir yorgunluk, hafif kırmızı görünmeye başladı. Yani T L'nin güçlenmesi söz konusu oldu. Ayı kanalıyla bir çıkış var. Tekrar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Orta vadede on görülme ihtimali söz konusu. Yani öyle bir ihtimal var ama ben biliyorsunuz daha yani orta vade derken kısa vade için artık söyleyelim bunu. Ama ben daha sonraki süreçte dolar için sekiz buçuklu seviyeleri, hatta olası daha da geri çekilmelerde sat noktalarına geldiğinde aşırı satım bölgesi olan sekizli rakamlara, hatta şu anki konjonktürel durumla bakıldığında ta yedi buçuklu rakamlara kadar arkadaşlar anormal de olsa böyle bir fiyatlamaya e, olma olasılığı var arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Ama şimdi bu kısımları görmekten ziyade daha çok şuradaki yapının sonlanmasını beklemek ve özellikle şuradaki trendin içerisine girerse, yani dokuz ellinin altına gelirse dokuz, bakın şuradaki süper trend noktasını hedeflemek, e, oraya bakmak çok daha sağlıklı. Sonrasını ise daha sonra değerlendiririz. Ben olası ihtimalleri, daha çok olası ihtimalleri ve e, oluşabilecek yapıları e, aktarmaya çalışıyorum. Neye göre aktarıyorum derseniz geçmiş hareketlerine bakarak aktarıyorum. İşte geçmiş hareketlerinde şu yapı karşımıza çıkabilir. Zamansallıktan dolayı biraz uzayabilir ama genelde ağır çıkmış arkadaşlar. Buralarda bakın ağır çıkmış. Düşerken daha sert düşmüş. Şu şekilde bir düşüş söz konusu olmuş. Dolayısıyla böyle bir düşüş karşımıza çıkabilir. Genel anlamda böyle bir değerlendirme yapayım yatırım tavsiyesi olmadan. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Onu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.